Akso severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Titan Skibidi Toilet Tower Defense'da Endless modu deneyeceğiz. Yani ben elimden geldiğince yapabileceğim en iyi e, burada unitleri koyacağım. Siz de bana yorumlara nasıl bir unitle olmam gerektiğini, bu yüz altmış yediyi nasıl geçebileceğimi söylerseniz, çünkü yüz altmış sekiz artılara on bin elmas veriliyor abi, on bin. Yani az değil. Şöyle hemen sizlerle birlikte Post Office'e gidip sizin bana verdiklerini açacağım. Video geçmeden önce videoyu beğenip özellikle abone olursanız çok sevinirim. on bin aboneye doğru gidiyoruz. O yüzden her abone için çok mutlu oluyorum. Ve abone özelde çekilişimiz her bölüm olduğu gibi devam ediyor. Tek yapmanız gereken şey kanala abone olup bu videoyu beğenmek ve yoruma istediğiniz unitle beraber Titan, bu Titan nick, nickinizi yazmak. Bir yorum atın lütfen. Zaten bir yorumunuzu kabul ediyor. Onu da söyleyeyim. Yani bir yorum atsanız da yetiyor. Zaten bir yorumunuz sayılacak. Onu da söyleyeyim size. Şimdi bakalım. Burada çok teşekkür ederim bana herkes yollayanlara. Adem Mesut yüz otuz altıya bir şeyler yollamış bize. Domates, Emran Tosun, bir şey, Efe yüz otuz altı, Genel Ayhan, Emran Tosun, Emir, Red Bull, Emran, e, Emirhan bir sürü şey yollamış. Zero, Dino İlhay, P Y P, P Y P aynı şey yollamış. <laughs> Alarm Clockman yollamış P Y P. Şöyle alalım bunları. P Y P biraz daha yollamış. P Y P bir sürü şey yollamış. P Y P eline geldi yollamış. Something Lighter yollamış yine bir sürü abi. Yüzden fazla diyor bu arada yani onu da söyleyeyim. Something Lighter hala devam ediyor. Something ne kadar çok. Aras on üç yollamış. Something Lighter maşallah Something Lighter ha. Tra Ahmet, Zafer Toprak, Abucuk Gubucuk, abucuk gubucuk her videoda var ya. Evren sıfır otuz dokuz, Yavuz, Yusuf yüz otuz altı her zaman gibi. Sıla Something Lighter biraz daha yollamış maşallah. Al al bitmiyor. Something Lighter ne kadar çok şey yolladın ya. Bu, maşallah Something Lighter yedim yaz. <laughs> Gerçekten çok başarılı. Yalçın abi kimseye verme, yeni başladım. Mac, Yi, Kurt, Çınar Yalçın, Omze, Poyraz İngan, Something Lighter, my abi Something Lighter ne çok, ne kadar çok şey yolladın ya. Şöyle Yemre P doksan yedi, Something Lighter biraz biraz abartmış gibi. <laughs> Something Lighter biraz abartmış gibi. Hediyesi için şimdiden çok teşekkür ederim. Şöyle hemen açalım bir tanesini. Haydi bakalım bu sandıklardan, abi sandıklar. Ah be sandıklar, ah be sandıklar, ah be sandıklar. Panic, Bunny Crate'de açtık. Gerçeğim Bay Ahmet, videodasın Bay Ahmet. Videodasın. Large Money Man de geldi. Tamam abi, şimdi buraya biz yeni bir şey yapalım. Unit yapalım. Bakın şimdi şuradan en bol diyeceğim. Ben kendi güvendiklerimi koyacağım. Şimdi abi öncelikle Green Laser bence olmalı. Şartlardan biri, çok ucuz ve çok rahat. Ee, Future'da olabilir ama ondan önce bir şu Santa'yı koyalım. Aynen öyle, Santa bize lazım. Mace Camera Woman lazım kesinlikle. Ee, Hyper ya da şu an çok kararsız kaldım. Titan Clockman bence lazım. Titan Clockman ve bir de son olarak abi son olarak en güçlü Hyper Upgrade'si Toxic Cameraman'imizi koyduk. Aynen öyle, Speakerman var artık, ne diyorsanız onu koyalım. Niye? Abi çünkü iyi yapmamız lazım. İyi bir şekilde başarmamız lazım. Şimdi şuradan e, X P boost'unu alalım. Bize rank verecek ve Toilet Force'a doğru gidiyoruz. Haydi bakalım, heyecanlıyım. Toilet Fortress'a start dedik ve başlıyoruz abi. Endless modda ilk defa oynayacağım. İlk de böyle şey yaptım kendim ama siz yorumlara e, nasıl bir kompozisyon yapmamı, kompozisyon diyorum buna da, yapmamı söylersen sevinirim. Abi şu ortama bak. Bir şey değil mi? Ortam efsane, felaket ötesi ortam. E o zaman şuraya hemen şöyle bir şeyle başlayalım abi. Hatta şöyle tamam otuz gibi açalım, sıkıntı yok. Tamam şimdi ilk başlarda kolay olacak. Bir yerden sonra ilk başlarda bu santaları koyacağım. Planım bu. Sonra paramız arttıkça biraz önce Green Laser aslında level atmamız lazım. Çünkü bir yerden sonra çok zorlanıyor. yüz elli vurduğu için yani wave üçte falan zorlanıyor. iki yüz elli o yüzden onu basit. Sonra Santa T V Man lazım. Sonra da Santa'yı koyacağız. Evet iki yüz üç yüz tamam. Şimdi bu bunu level level atlatalım. Birazcık daha rahat olacağız şimdi. Çünkü kaç vuruyor? üç yüz vuruyor. Şimdi Santa'ları rahat rahat koyabilirim diye tahmin ediyorum. Santa'ları da artık şuralara tıkıştırırız. Bir yerlere sıkırız ya Santa'lara. Şimdi Santa'yı koyduk. Şuraya Santa'yı bir tane koyalım. Buraya Santa'mızı koyduk. Burada bu bölümler rahat olur. yüz altmış sekize kadar giden var abi. yüz altmış sekize kadar nasıl gittiler? Hiçbir fikrim yok. Yani ben şu an kadar max elliye kadar gördüm. Şöyle tamam. Şimdi wave sekiz başladı. Biraz para biriktirelim. Bir tane daha Santa koyalım. Ama Santa'lar burada çok sıkışıyor gibi geldi ya. Şuraya koydum bir tane Santa'yı da. Tamam bir tane daha. Bu Santa'lar iki yüz level atlıyor. Bir tane daha Santa koyacağız. O da yine şöyle uzaklara bir yer olur. Heh, tamam bir tane daha Santa koyduk. Şu an görmüş olduğunuz abi tek başına ilerliyor abi. iki yüz buna verelim. iki yüz de şuna vereceğim. Bu bir yerden sonra yorulduğu zaman bir tane daha green laser koyacağız ki bu başlangıcı bu şekilde halledelim. Tamam bunu da upgrade yaptık. Tamam oy çok iyi. beş yüz istiyor şu an. Bunu upgrade dedik. Şimdi beş yüze burayı da upgrade dedik. Şu an üç yüz, yüz, yüz daha zaten beş yüz para geliyor abi bize. Çok temiz. Çok çok temiz. Evet artık iki tane vurmaya başladığı zamanlar, hatta bunu dört tane vuracak. Biraz zorlanıyoruz ama olur ya. Olur olur ya. Öyle yapacak bir şey yok, arada olur. sekiz yüz mü? Bu hal, aa bu daha iki yüz. Bu da iki yüz. Aa, bu beş yüz. Oğlum bu niye bu kadar geride kalmış? Tamam beş yüz, bu yüz elli. beş yüzlükler lazım. Biraz zorlanmaya başladık. altı yüz yaparsam altı yüze e, aynen bin oldu abi. altı yüz bunu bir level atladım çünkü biraz zorlanmaya başladık abi. Artık sekiz yüze bu beş yüz. Şu beş yüz değil mi? Aynen bu beş yüz, beş yüz. Bunu level atladım tamam. üç yüz, üç yüz, dokuz yüz geliyor abi zaten şu an. Sıfırdan. Şuraya kadar gelmeye başladıklarında artık ben buralara mace'dir şeydir koydum. Zaten mace'i level atlamamız lazım zaten önce olarak. Öncelikle onu level atlamamız lazım. sekiz yüzde bunu level atlattık. Ve ona kadar çok rahat bir şekilde geldik. Ee, umarım daha yerlere gelir. Large Glass Toilet, bunu beklemiyordum. Bir saniye boss koydu direkt. Her on wave'de bir demek ki bir tane boss var. Bunu da öğrenmiş olduk abi. Tamam. bin yedi yüz para mı? Oğlum ne diyorsun ya? sekiz yüz, bir de buraya sekiz yüz ver. Tamam. Şu an buralardan bin beş yüz zaten kazanıyoruz. Aslında ben bir yer artık şunu koymam lazım gibi geliyor bana ama şuraya. Tam şuraya. Aslında oraya da değil ya. Oraya ya. Tam oraya. Tam olarak oraya. Ya da ya da şöyle abi. Ya da neyse biraz bir dursun. Bine buna verdik. Bine de buna verdik. Şu an sıfır paramız var. Bu, bu da bine gelişiyor. Bunlar yedi yüz elli, bin beş yüz falan gayet iyi veriyor. Ee, tek başına halletmesi çok hoş. bin beş yüzde bir level daha da atacağım. Ee, bak biraz daha zorlama zamanları şu an abi bunun. Bu indirir mi bunu? Bunu bilmiyorum. bin beş yüz bunu level atlatalım. Biraz daha rahat olsun. Tamam. Şimdi ee, buraya bir tane mace koyacağım mecburen. Mace'i de beş yüz level atladı. Tamam. Şimdi şu an evet. Şu an rahat zamanlarımız. Çünkü bu bine level atlayacak birazdan ve biraz daha fazla vuracak. bin range'i artacak abi. O range'i çok tatlı olacak. Şimdi bine veri buna vereceğiz. Tamam. dört bin, dört bin vermeyeceğim. iki bin, iki bin şu bin değil mi? Aynen öyle. Şuna bin buna da verdik. Şu an bin paramız var. dört bin bu. Ee, buraya bir tane daha mace koyabilirim aslında. Biraz daha rahat olsun diye ama. Koyalım. Bir tane daha mace koyalım ya. Şuraya bir tane daha mace koyduk. Tamam. Ee, bir level daha atlattığımızda çok güzel olacak. Aynen öyle. Şu an menzili bunun gayet iyi.
Gayet iyi bunun menzilde. iki bine aslında şunu şuraya koyarsam çok iyi olabilir. Tamam, bunu da koyduk. Şu an Wave on beşte de çok rahat gidiyoruz. Ee, artık bundan sonra abi Santa'ları level atlatacağım. Çünkü bunlar zaten dört bin. Yani en ucuz buradaki tüm hepsi dört bin olduğu için artık Santa'lar lazım. Bunlar da iki bin. Aynen öyle bak. Mesela bu Santa'yı verdik. bin para aldık. bin paraya cukkaladık hocam hemen hemen. Mesela yani. Mesela buradan hemen cukkaladık paramızı. Çok rahat gidiyoruz. Şu an biraz rahatız ya. Tamam, gayet iyi. Buradan Santa Santa T V'den üç bin istiyor. Bu iki bin istiyor. Bunu da aynen öyle. iki bine bunu verdik. Şimdi iki bin olduğu zaman bunu vereceğim. Bunu vereceğim. Tamam. iki bin, iki bin, iki bin, iki bin. bin, bin, üç bin zaten buradan kazanıyoruz ya. Abi her wave'den sonra üç bin kazanacağız. Ben yüz altmış sekiz yapabilir miyim bu şeyle bilmiyorum ama artık inşallah yaparız. İnşallah yaparız. üç bin, bunu da level atladık. üç bin oldu. Umarım zorlanmayız ya. Harbiden. Ya şu an üç bin, altı bin yapmayacağım. Bunların ikisini de üç bin yapıp ondan sonra biraz daha karakterli güçlendirme bakacağım. Öyle yapacağız ya. Buraya kadar izlediyseniz bir abone olursanız sevinirim. Hemen bu her abone videonun sonunda da abonemize özel çekilişimiz var biliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey abone olmak, bu videoyu beğenmek ve yorumları istediğiniz unitle beraber. E, bu olmuyor bu arada. Hyper Upgrade Star Speaker'ı benim veremiyorum. Çünkü bunu veren kardeşimiz bana e, ver, vermek vermememi söyledi. Konuşamadım. O ara istediğiniz şeyi yazıyorsunuz abi. Ondan sonra mis gibi alıyorsunuz kardeşim istediğinizi. O kadar ya. Aynen o kadar. üç bin olacak bunu öldürdükten sonra. üç bine de bunu level atlayacağız. Aynen tamam. Abi bu saatten sonra dört bin artık level atlama zamanları. dört bine de tabii ki de bunu at-, Hyper atlayacağız. Aynen. Hyper biraz daha elle de vurmaya başladı. Wave yirmiye kadar geldik. Buradan sonra bir boss geliyor. Aynen. yüz yetmiş binli boss. Her wave'den sonra boss gelmesi biraz ürkütücü, korkutucu. Öyle yani abi, biraz kork-, korkutucu ya biraz. Tamam, mutant tuvaleti indirdik. Güzel. beş bin paramız var. Aslında abi şu an iyi zamanlarken bence bak şu an çok rahat gidiyoruz ya. Bence bunu upgrade, bunları upgrade edelim. Zaten iki bin, altı bin, e, zaten max olacak. altı bine max olacaklar. Aynen öyle. Şimdi biraz aa, zorlanıyoruz bu arada. O, şu an zorlanmaya başladık. Bu ne kadar istiyor? altı bin istiyor abi. altı bine bunu level, şu an daha mantıklı. altı bin çünkü ilk katına çıkıyor aynen. Bunu level atlama daha mantıklı şu an. dört bine de aa uyutuyorlar mı abi yine? Şu arkada olduğu için hadi bunu alalım. Bunu uyutamayacaklar çünkü. yedi bine buna basmamız lazım. Tamam şu an hani gidiyoruz ya. Bir paramız yok tabi. Ee, dört bin beş yüz para geliyor ortalama şuralardan. Aslında her wave'den sonra aslında evet. Her wave'den sonra şu altı bin yapabilsek çok güzel olacak ya. beş bin yedi yüz, beş bin sekiz yüz. altı bini yapabilirsek yaptık tamam. Bu bunu max level yaptık. Uyumasınlar. Uyumalarını istemiyorum abi. Mesela şu çok tehlikeli. Mesela yani bunu uyutabilirler. Aslında bu hepsini uyutabilirler ya böyle düşünce. Böyle düşünce hepsini uyutabilirler. Şimdi altı bin bak bu şu an biraz daha rahat olduğumuz için wave otuza daha gelmedik. O yüzden altı bin olunca buraya level atacağım. Zaten burayı zor da olsa geçiyoruz abi. O yüzden oradan bir sıkıntımız yok. Bunu altı bin yaptık. Max oldu. Bunu altı bin yapsam mı? altı bin yerine aslında şunu altı bin yerine bunu level atayım abi. Şu an biraz zorlanmaya başladık. Onu fark ettim. dört bin bunu yaptık. Uyudu ya. Şaka mı? Verdiğim gibi uyudu adam ya. Tamam. Tamam hallettik. Sıkıntı yok. Güzel. Zorlandık. Wave otuzda yine bir boss geldik ve bence bu normalden daha zor çünkü Wave otuzda ben bu kadar zorlandım hatırlamıyorum. Şu an zorlanma, zorlandım hissediyorum ya. Yani gerçekten. Clockman mi koysak abi tam şuraya? Neyse. yedi bine bunu level atladım. Bu artık bize lazerle sıkacak. O yönden güzel oldu. Bir tane şuraya Clockman koyayım abi. Ne olur ne olmaz bak. Zaten bu şuraya. Aynen. Şuraya bir tane Clockman koyalım. En kötü zamanı yavaşlattığı bir sorun olduğunda bu bizim önemli oldu. Şu an bu bizim sigortamız. Zaten beş bin vuruyor iki saniyede. Aslında böyle biraz daha level atlasak güzel olacak. altı bin, e, dört bin bu ama Bu çok dandik. yedi bin olunca bunu level atacağız. Ya da bu Santa'yı da max yapalım, aynı öyle abi. Santa bir tane daha koyabiliyor muyuz? Ben bir tane daha koyamıyoruz diye hatırlıyorum ama koyamıyoruz. Şu an üç Santa'mızda max oldu. Gayet iyi, gayet iyi. yedi bin beş yüz yaptık. Bunu da yedi bin yapalım. Şu an bu ikili lazerimiz de max oldu. Artık biraz da Hyper Upgrade Tank e, Speakerman'ı biraz daha oynayacağız gibi duruyor bu saatlerden sonra. Şu an sekiz unitimiz var. Gayet iyi gidiyoruz. Wave yirmi sekize kadar geldik. on beş bine level atlıyor. on beş bin paramız bir ikinci artık onu level atlayacağız. Yapacak bir şey yok yani harbiden. Of, çok iyi gidiyorsunuz be çocuklar harbiden. Ya bayılıyorum ya. Paris tuvaletler iniyor. Flying Rocket Launcher'lar iner sevinirim. Bunlardan kaç? altı bin para gelecek zaten abi. Her türlü level atlayacağız şimdi. Bakın şimdi. altı bin geldi. on beş bin, bunu da otuz beş bin biraz zor. otuz beş bin biraz bekleyecek artık. Bunlar max level oldu. Ee, bunun yerine bunu satıp bunu satıp buraya mace koyacağım. Aynen mace koyacağız. Bunu level atlayacağız artık bu saatten sonra. Çok rahat indi boss. dört bin tam yedi bin olunca da artık yedi bine kalacak. Bu ne böyle? Large Herd Toilet mı? İlginç. Hocam bunlar ilginç işler. Buralar çok rahat indi ya. Giant Blind Toilet. Hayda bak. Zorlanmaya başladı. yedi bin bastık. Şimdi şuraya abi şuraya ben bir tane daha şey koyacağım. Zorlanıyoruz. Onu fark ettik. Ee, burası ortalık karıştı burada. Yani buradan ilerlerse e, biraz sorun yaşayacağımı düşünüyorum ama umarım ilerlemez diyeyim. Abi canlar çok ya. Canlar harbiden çok. Bu benim canımı sıkıyor şu an. Biraz sıkıntı olacak gibi ama. Bastık ya. Bastık abi, yapacak bir şey yok. Ben şuraya bir tane daha bundan koyacağım ki e, sıkıntı çıkarmasınlar abi bunlar. Aslında şuraya koysam daha iyi olabilirdi belki ama neyse, yapacak bir şey yok. Bir de dört bine bunu yapalım zaten, her şeyden sonra altı bin geliyor. Bunu da altı bin verdik. Şu an çok zor durumda mıyız? Ya bir şey diyeyim mi? Ben bu kadar zor olmasını beklemiyordum. Gerçekten bu kadar zor olmasını beklemiyordum çünkü gerçekten zorlanıyoruz şu an. Anlamsız bir zorlanma var. Çok acaba aralara aynı karakterleri koyduğum için mi ya? Bunun taktiğini yorumlara yazarsınız yani çünkü ben çok becerebileceğimi şu an becermiş becermiş gibi davran olmadı. Baksana abi nasıl öldürecek? E gitti abi o. E hocam gitti o. Şuraya bir tane daha hyper koyalım. E gidiyor çünkü abi adam. Baksana mesela şuna. Ne yapacağız buna? Bu otuz ikiyi bir kapatayım. Adamlar yüz altmışa kadar geliyor. Ben otuz beşe tıkandım. Adamlar yüz, harbiden adamlar nereye kadar geliyor? Ben burada tıkandık. Onu ne yapacağız? İner mi o? Şöyle bir atalım. Şuna bir dört bin basacağım. Biri ölürse altı bin diye şuna da basacağım. altı bin de bastım ama yok abi baksana nasıl inecek. Harbiden onlar indi ama. Oha bunun menzili bayağı uzunmuş. Yani bu şuraya da gelecekler. Onu planlıyorum şu an. Biraz temennimiz o yönde ama. Yani Mace'i koysak. Ama Mace de işe yaramaz ki. Şuraya bir tane otuz iki basalım. Bir tane daha bundan koyalım. Bir tane de level basalım. Yani en iyi karakterimiz bu abi şu an Hyper Speakerman ama yok. Değil mi? Galiba kaybettik ya. Bu kadar kolay kaybetmeyi beklemiyordum ama bu ikisi bitirir mi acaba? Şuraya bir tane daha koyduk bunu. Gerekirse bir ta gerekirse otuz iki batayım abi çünkü yani kaybedeceğiz. Mace'i bir tane daha Mace koyduk buraya. Biraz level basalım bu Mace'imize. otuz iki bu. Allah ne oluyor oğlum? Tamam. Ee, dört bin olunca şuna bir basayım, dört bin olursa. dört bin olursa dört bin olur. dört bin ol, hızlı ol. Abi çok zor ya. Zaten üç yüz on bin canı var. Bari bir tanesi ölsün de daha rahatlayalım abi. Şu an vuruyor ama yani iner mi bilmiyorum. Biraz zor inmesi gibi. üç bin beş yüz vuruyor. Üç, çok az vuruyor. Biraz az vuruyor abi. Bunu Ha, biri indi, tamam. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an bu en çok vuran, bunu biraz on beş bin, ha, biraz on beş bini beklememiz şart ya. Çünkü bunlar çok güçsüz kalıyor. Ya bunlar zaten max yedi bin beş yüz vuruyor saniyede ama bunlar şu an çok güçsüz kalıyor. Şu an Mace'ler daha e, önemli. Da, daha önemli. Net daha önemli. Max olmadığı sürece Mace'ler şu an bizim hayatımızı kurtaracaklar. O yüzden şuraya bir tane mesela Mace koyalım, tamam mı? Şöyle biraz upgrade basalım. Şu an şuraya kadar vuruyor abi mesela bu Mace. Aynen, hatta şuraya kadar vuruyor abi. Şu an Mace'ler bizim hayatımızı kurtaracak. Bir döneme kadar, wave kırka kadar geldik ve bu şu an wave boss wave'e. Umarız yaşam. Abi şuraya geliyor muyuz? Yani burada havada duruyoruz. <laughs> Orayı ayarlamışlar. bir buçuk milyon canı var. Glitch Toilet. Ve arada abi şu an. Biz bunu indirmemizin imkanı yok bence. Ee, time stop da kullanamıyoruz. Wave kırk bire kadar geldik. Umarız ölmeyiz ya. Tek temennim bu şu an. Umarım ölmem. Wave kırk bir de başladı bu arada arkada. Yani onu da söyleyeyim. Wave kırk birde bir anda yoktan bir anda girdik Wave kırk bire. Niye girdiysek? Şurası beni çok geriyor abi. Burası niye bu kadar geriyor beni ya? Abi hadi in. Tamam bak şu an zorlanıyoruz ama yapabiliriz. Wave kırk bir tamam, on beş bin şuna bastım bak. Şu an burası çok fazla vuruyor. Uyuma ama ya. Abi sen uyuman için ben onu vermedim o on beş bini ya. Uyuman için vermedim o on beş bine. Harbiden uyuyor. Şimdi battık galiba. Ee, bu kadar <laughs> bir şey falan diyor değil mi? Wave kırk iki. Ben var ya Wave elli K geliyoruz her sene çok rahat. Diyorum ki ya Wave öyle altmış yetmiş falan değil. Böyle Wave seksen doksana geleceğiz zaten diyorum da. Abi çok zorlandık. Yani bunun taktiği sırrı falan nedir yorumda yazın ya. Gerçekten hani patladık galiba hocam. Galiba patladık yani harbiden. Wave kırk iki bir tane daha otuz iki basalım da bari para gelsin. Şuna bir yedi bin yapalım da en azından bu vursun biraz. Bu eritiyor çünkü. Bunun eritme işi güzel abi. O yönden o Allah var, o eritme işi tatlı. on beşte on beş. Zaten on beş tane wave'imiz var şu an. Ee, zorlanıyoruz ya gerçekten yani. Zaten sınırsız time stop kullanabiliyor muyum? Yok, kırk saniye abi, otuz sekiz saniye var daha ya. Tam, tam var ya time stopluk aslında. Time stop olsa şuraya bir aslında bir kendi adam edeceğiz de. Bak sürekli uyuyor abi. Karakter sürekli uyuduğu için time stop basamıyorum gerçekten ya. Ya, püf, ya başarmanız lazım çocuklar. Bu işi yapmanız lazım. dokuz bin altı bin şuna verdim ama abi başarman lazım ya. Sen yapamayacaksın da ben mi yapacağım? Haydi be. Hadi be. Hadi be oğlum ya. Oğlum patladık ya. Vallahi patladık. Ben böyle patlayacağımı hiç tahmin etmiyordum ya. O bir, bir şey, ya yemin ediyorum size var ya böyle wave seksen, wave doksan falandır diye tahmin ediyorum. Daha wave, wave kırk dörtte patladık. Yani on bir bin para koyamıyoruz. Aa, time stop. Vallahi time stop. Ay basamıyorum. Hayır uyuyor. Aa, basamadım. Oğlum adamı uyuttular. Tam time stop'u basacaktım. Adamı uyuttular. Böyle saçmalık mı var ya? Abi böyle saçma. Ben böyle bir şey görmedim bu arada. Hayatımda bundan daha saçma bir şey görmedim. Rankım kaç hocam? Bana rankımı söyle seri. Rankımız kaç? Kaç rank olabildik? Bilmiyorum. Rank ne işe yaradı onu da bilmiyorum. Hala ha iki binde noob'a uğraşıyoruz. Abi seksen bin Toilet God falan var. Şuraya ben bir Endless modun şeylerine bakacağım. Belkan bizim şu an kadar rekorumuz otuz sekizmiş. Ee, kırk dört yazıyor ama otuz sekizinciye indireme. Abi nasıl otuz sekiz ya? Az önce kırk dört diyordu. iki gün sonra burada yeni herkes... Aa, bak süresi var. iki yüz elli dakika boyunca oynamışlar. Bir de hepsi yüz altmış beş yapmış oğlum. Bu ne? yüz altmış dört zaten galiba maksimum yüz altmış üç zaten. Ondan sonra yüz elli. İlk yüz, yüz elli dörde girmek için, ilk yüze girmek için yüz elli dört yapmak gerekiyor. Yorumları yazın. Çok merak ediyorum acaba nasıl yüz elli dörde kadar gelebilirim ya da hangi şeyleri kullanmam gerekiyor. Çok merak ediyorum. Şöyle eventimize gidelim. Eventimizde yapabileceğimiz bir şey var mı ona bakalım. Şöyle hemen bak, geldik bakalım. Şimdi Clockman Shop'a gidelim şuradan. Evet. Görevimiz e, şuradan claim alabileceğim bir şeyler var mı? Yok abi. kırk gem falan filan. Bak, bu çok dandik zaten burası ya. Şunu fark ettim abi. Bir tane beş tane şundan alalım. Hatta üç tane aldım aynı öyle. Bir tane daha alabiliyor muyum? Alamıyorum. İkişer iki tane alayım. beş tane açtık. Aynen. Şimdi biraz time crate açalım. Şöyle sizlerle beraber. Haydi bakalım açıyoruz. bir. Abi lütfen bak. Ben yüzde sıfır virgül birli istiyorum. Hiç görmedim. Hiç kullanamadım da. Yani e, şu kırmızı olan şeyi de olur. Diğeri de olur. O da olur hocam. O da olur. Diğeri de olur. Hepsi olur. Hepsi olur. Haydi oğlum. Pendülüm yapma be. Ya pendülüm hak edecek ne yaptık mesela şu an onu düşünüyorum. Pendülüm hak edecek bir şey yapmadım. Gel oğlum güzel bir şey gel. Güzel bir şey gel. Kuko geldi. Son paketimiz artık güzel bir şey gelir mi artık? Hadi ya. Hadi güzel bir şey gel. Artık Alarm Clockman'dan o kadar sıkıldım ki yani görmek istemiyorum ya. Harbiden neyse abi artık yapacak bir şey yok. Hadi o zaman çekilişe geçelim. Evet geldik son videomuzun buraya linkini yapıştırdım buraya. Bakalım kaç yorum gelmiş. Bakıyoruz maksimum beş yüz şey kadar kabul ediyor. üç yüz, dört yüz, dört yüz kırk bir yorum gelmiş. Hepinize çok tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yorum atıyorsunuz, like atmıyorsunuz ya. Buraya gelmişken bir like, bir yorum. Haydi bakalım. Start dediğim gibi basacak. Haydi oğlum, haydi oğlum ve üç, iki, bir ve bastık bakalım. Kim geliyor, kim geliyor, kim geliyor? Roblox kralı Upgrade Titan T V Man diyor. Arif elli dokuz Asa iki, lütfen yorumlara abi aldım yazarsan Roblox kralı yüz otuz dokuz. Çok sevinirim. O zaman hadi Roblox kralını yollayalım. Evet şimdi hocam şöyle gidelim hemen evinden dışarı doğru çıkalım. Trade yapacağız. Trade ile çekişe vereceğiz. Siz de böyle kazanmak istiyorsanız dediklerimi biliyorsunuz, yorumlara yazıyorsunuz. Abone olarak yazıyorsunuz. Özellikle abone olmanız tek şart. Yani videoyu beğenin ama beğenmeseniz de yine çekiliş katılmış oluyorsunuz. Şimdi buraya koyduk. Titan Upgrade T V Man istiyordu. Aynen. Bu Cinema Man. Upgrade Titan T V Man nerede? Still Cinema Man. T V Man yok mu hocam? T V Man yoksa şey alacağız. Ha, Cinema Man bu. Allah Allah. Ee, geldim. Abi şeye de baktım. Trading Plaza'ya da baktım ama yani bulamadım. En mantıklısı bana Cinema Man geliyor. Ee, Roblox kralı lütfen eğer yanlış bir şey yolladıysam bana geri dönersen bu yorumların altına. Ee, yani ben Roblox e, şey e, Titan T V Man deyince bunu anladım ama Cinema Man anladım çünkü e, Titan yok. Titan T V Man'i bulamadım. E, Trading Plaza'ya da gittim, orada da yoktu. Yani bu var. Eğer yanlış bir şey yolladıysam lütfen yorumlara yaz, abi bu değildi dersen sevinirim. O hemen yazalım. İyi günlerde kullanman dileğiyle. İyi günlerde kullanman dileğiyle diyelim. Ve bir tane de elmasımızı her zamanki gibi yollayalım. O zaman Arif elli dokuz Asa ikiye yolladık mı? Yolladık abi. Haydi bakalım. Yollanıyor mu? Şu an hala bekliyoruz ve yollandı. Bu kadar.